Bölünmüş filan bir de. Bir bakalım arkadaşlar kalkınmaya. Neydi bu ya? Tamam. Evet, kalkınma hissesine en son demişiz ki aşağıda elli liraya kadar gelebileceği bir seviyesi var. Tabii bölünmüş, o fiyatlar, rakamlar değişmiş olabilir. Yukarıda yetmiş üçü var demişiz zaten. Değişmiş olabilir rakamlar. Değil mi? Bölünmüş müydü? Bedelli mi verdi? Ne oldu ona? Bir bakalım. Ne görünüyor? Evet, çok da güzel düşmüş maşallah. Yukarıda bölündü mü bu? Bölünecek mi? Bak görüyor musun? Dediğim yerleri görmüş. yetmiş üç yetmiş dörtleri aşağı düşmüş. Yani bu hisseler böyle arkadaşlar. Güzel destek yapmış ama güzel düşmüş. Maşallah çok güzel düşmüş. Bu ne oldu? Bu bölündü mü? Şey mi oldu? Bu ne oldu? Bedelli mi verdi? Rüçhanı mı var? Bir şeyler diyordunuz ama ben araştırmadım arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakamıyorum ki hepsi hangi birini takip edeyim. Sizden alıyorum işte o haberleri de. O haberler de sizden. Abi Dagi'den aldım, artıdan aldım. Allah razı olsun senden demiş. on beşi kurtardım. Allah ne muradın verse versin demiş. Allah daha çok versin Selahattin, çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Siz böyle dediğiniz zaman çok seviniyorum. Yazın arada da moral olsun arkadaşlar. Ee, YouTube yorumlarına falan yazın. Ben oraları çok okuyorum. Ee, oralara yazın arkadaşlar. Güzel moral oluyor benim. E, bana güzel yazdığınız o mailler çok iyi geliyor. İştahımı arttırıyor yani. İşimi daha çok sevmeme neden oluyor. Sizleri zaten seviyorum biliyorsunuz. Yazabilirsiniz. YouTube altına yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben e, kalkınmada ne gördüm arkadaşlar? Kalkınma çok güzel düzeltmesini yapmış, geri çekilmesini yapmış gibi de oyun olabilir mi ona bakacağım. Yani daha fazla düşebilir mi? E, çünkü bu hisselerin sağ solu belli olmuyor. B S A ne durumda demiş. B S A arkadaşlar bitti gibi bir şey de test aşamasında arkadaşlar şu anda. B S A bitti. Test aşamasında hafta sonu şey yaparız. Şu anda bitti de test aşamasında. Ee, hatta açılır mı bilmiyorum ki buradan.
Ben haber vereceğim arkadaşlar. Az kaldı. B S A bitti yani. Bitti de test aşamasında şu anda. Evet, indikatörümüz bitti. Ben şu anda e, test ediyorum. Kullanıyorum. Aynı zamanda test ediyorum. Çok başarılı. Çok güzel, çok başarılı. Tam bitsin de ona göre. Şimdi çalışma var. Fazla da girip çıkmak istemiyorum. E, haber vereceğim ben size. Müthiş bir şey yalnız. Müthiş. Şimdi burada ne gördüm ben? Trendi var burada. Burada çok güzel düşmüş. Şöyle bir trendi var. Güzel düşmüş de böyle bir şeylik var. Bir ne bileyim ee, güven almam lazım benim bir kere şu trendten. Güven alıyor muyum? Bir bakayım. Çok güzel tepki alımı yapabileceği bir yer. Ama bir şey söyleyeyim mi? Burada bir tepki yükselişi yapabilir gibi görünüyor. Ee, şurada da şöyle bir trend yapmış bakın. Böyle bir trendi var bunun. Yani e, böyle bir trendi var. Ya bu hisse genelde arkadaşlar böyle bir yükseliş yapıyor. Orada böyle bir kanala giriyor. Orada biraz süründürüyor yani. E, şu anda böyle bir trendi var bunun. Düşüş trendini kötüsünü düşünürsek böyle bir trendi var. Ha, e, yükselişini düşünürsek yapmış, hedef yapmış burada. İleride tabii ki de güzel e, hedefleri olabilir. Ben şimdi mevcutta ne görüyorum onu söyleyeyim arkadaşlar. E, bunun böyle bir düşüş trendi var. Şurada kay, kayabileceği kötü bir ufak tefek seviyesi daha var. En güçlü desteği. Yani biraz daha var yani. Tam güven alabilmem için benim şuradaki destek seviyesine de kaymış olması lazım benim için. Çünkü şurada bir desteği var bakın. Ee, bir de burada ne var biliyor musunuz? Bir de burada şöyle bir şey var bakın. Burada çok güzel desteği var. Şimdi arkadaşlar grafikler biraz şekli değiştiği için anlam e, belki ki anlaşılmıyor olabilir ama normalde şuradaki destek diğer hisselerde de var zaten. Hani çiziyorum ya altlarda diplerde. Bunda da burası yani. Yani şuraya kadar kaydırabilirler. Biraz daha zorlayabilirler aşağı. Ee, ya kötü seviyesi benim için burası. Burası da kötü. Ama bir seviye, bir tık daha seviyesi var. Ben en aşağı yaz, yazmak istiyorum arkadaşlar ya. Sizi bilmem de ben en kötü seviyeyi yazmak istiyorum. Niye bir de biliyor musunuz? Ben şimdi burada grafiğe baktığım zaman kafadan zaten gözlerimle çiziyorum onların trendlerini.
E, size de göstermek için çiziyorum. Ben şimdi bunu burada gördüm. İlk, e, sizinle konuşurken gördüm. Bir de burada ne gördüm biliyor musunuz? Onu da çizeyim isterseniz. E, şurada şimdi şöyle bir trend var. Burası destek diyor ama bakın burası destek diyor ama şu, e, şu iğne uçları bana güven vermiyor. Burada spekülatif hala kay, kayabileceği seviyesi var. Bakın onu kaydırdığım zaman buraya da geliyor yani. Yani burası daha çok güven veriyor bana. Ben ikisini de yazayım ama bu hisse tepki yükselişini yine yükselişini yapacaktır. Ee, öncesinde tabii kendi bandında çizdik. Ben bunu bir de şeyde çizeyim. Ee, endeks bazında da çizeyim. Evet. Bundan sonra artık çizmeyeceğim arkadaşlar. Gözlerimle okuyacağım, size söyleyeceğim. Çizmek de yoruyor artık. Evet. Ben burada hemen trendini şöyle kafamdan çizdim. Bakın şurada bir trend var bunun. Evet. Gelebileceği seviyesi burasında ispat ediyor yani. Az önce ne gördük? Dedik ki orada destek yapmış, yükselecek. Değil işte, değil. Orada Allah'tan gördüm. Burada da teyidini görünce tamam, oh dedim. İçim rahat etti. Şimdi e, ben burada bir alayım bakalım. Burası kaç? Yüzde kaç? Burada destek yapmış tamam ama pek böyle şey yapmıyor. Beni cezbetmiyor yani. Bu hissenin hala yüzde otuzu var aşağıda. Burada bakalım kaç? Buyur. Burada da ver, verdi yani yüzde yirmi sekiz. Orada da yüzde yirmi sekiz. Burada da yirmi sekiz. Orada da yirmi sekiz. Bakın yirmi sekiz, yirmi sekiz. Yani buradaki destek güven vermedi bana. otuz ikide bir desteği var. Benim için kötü seviyesi yirmi yedi arkadaşlar. yirmi yedi. Bir bakalım şimdi. Ee, bunları değiştireceğiz şimdi. otuz ikide bir desteği var ama yirmi yedi çok daha güzel desteği. Bence yirmi yediye kadar önlem alınsa fena olmaz. Ha tepki yükselişi yapacak. Artık nereden yapar? Ya buradan yapacak ya oradan yapacak. Bu hissenin görmek istediği bir seviye de var şimdi. Onu da söyleyelim. Şimdi trendi var burada zaten. Görebileceği seviyesi bakın ben buradan çizeyim öncesinde size. E çizdim zaten de şurası dedim düşüş trendine göre bu hissenin bir ara yine yapacak o hareketi. yüzde elliye kadar yükselişi var. Bir ara yapacak ama hangi ara yapar? İşte o aşağıda kötü seviyenin önlemini almak lazım. yüzde elli. yüzde elli burada nereye denk geliyor? Bir bakalım. Evet, burada da veriyor. Niye biliyor musunuz burası? Burada da bakın burada da nereye denk geliyor? Onu da söyleyeyim size. Bakın burada bir trendi var, direnci. Oraları veriyor işte. Şurasını veriyor mesela. Evet. Bence burası yani. Çünkü burası çok güzel. Yani spekülatif hareketleri de alsak e, bir burası var, e, bir orası var. İşte iki tane direnci var. Burayı spekülatif olarak da şuraları yapabilir. Hatta bu da bunu buradan kesiyor bakın. Kesiyor yani. Spekülatif. Şurada, şundan sonrası spekülatif arkadaşlar yapabilir. Ee, ne diyor biliyor musunuz? yüzde yirmi yukarı, dikkat edelim yüzde yirmi beş, yüzde elliye kadar bakın burada da gösteriyor. Görüyor musunuz? kırk yedi diyor.
Bunu yazalım. Bunu yazalım. yüzde yirmi önemli yalnız. yüzde yirmi beş. yüzde yirmi beş yapabilir. Spekülatif yüzde elliye kadar yapabilir. Yani baktınız kırdı, daha fazla olabilir diyor. yüzde yirmi beşte ne diyor? Ee, kırk altıları da direnç yapmış. kırk altı, kırk yedi. kırk yedi ve yüzde kırk yedi diyor elli beş. kırk yedi ve elli beşlerde bakın o da çizdiğim yere geliyor. Görüyor musunuz? elli altı, elli beş diyelim, elli altı diyelim. kırk yedi ve elli beşlerde direnci var arkadaşlar. kırk yedi ve elli beş. Pardon, kırk yedi yazacaktık. Ben bunları gördüm arkadaşlar. Trendi, bu hissenin trendi yirmi yedi ile elli beşler arasında, elli altılar arasında. elli beş olur, elli altı olur. Burada bir trendi var arkadaşlar. Kötü seviyesi ve iyi seviyesi. Şu aradaki kırk yedi ve otuz iki ya ara, ara destek ve ara dirençler. Ya buradaki yirmi yedi ve elli altılar unutulmamalı diye düşünüyorum. E, şu anda yakın zamanda bu hareketleri yapabilir. Burayı kırmadan yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Bu trendin dışına çıkmadan yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Ee, evet, zaten burası da veriyor. Bakın şuradaki dirence denk geliyor. Burası da işte elli altı, belki elli altı, evet elli beş buçuk olur, elli altı olur. Oralar veriliyor. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Performansı nasıl onu söylemedik. Performansı nasıl? Yani şu anda ara destekle tepki alımı yapabilir de öyle çok performansı iyiymiş gerçi şu anda. Performansı iyiymiş, tamam. Performans güzel. Performans güzel ama yanıltıcı olabilir. yirmi yedilere dikkat. Performans iyi görünüyor yalnız. Yani yükseliş yapacak gibi de sağ gösterip sol vurmasın, dikkat edelim. Çünkü dirençte şu anda. Çok şaibeli bir hisse arkadaşlar. Stop loss'la beklemekte fayda var. Çok numara var bu hisselerde arkadaşlar. Çok çok bildiğiniz gibi değil. Vallahi böyle gösteriyor, sağ gösteriyor, sol vuruyorlar. Normal normal bir hisse olsa diyeceğim ki yükselecek, o elli altı seviyelerine gidecek diyeceğim ama e, stop loss da beklenir yani. Performans var en azından. İyi görünüyor yani. İyi görünüyor da stop loss da beklense fena olmaz. Şimdi e, tutup ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Performans iyi oluyor. Yükselecek izlenimi veriyorlar. Ondan sonra ertesi gün taban yapıyorlar size. Ya öyle bir durum başınıza gelmesin diye söylüyorum. Gerçi sabah belli olur o durum. Baktığınız yükseliyor. O zaman yükselişi beklenebilir. Yani yukarıda gideceği yer zaten var. Belki hemen yapar. kırk yediyi görür belki. Kıramaz. Aşağı gelir yirmi yediye, tekrar elli altıya gider filan gibi durumlar olabilir. Yani yukarıda arkadaşlar yükseliş yapabileceği yeri var mı zaten nihayetinde. O yüzden beklemeye değer. E, ama stop loss'la beklense fena olmaz. Yani onu demek istiyorum. Sonuçta var. Yani şimdi e, bu hedefi bir şekilde görecek. Bugün görmese yarın görecek. kırk yedi ve elli altıları. Ee, peki kalkınmaya geçiyorum arkadaşlar. Performans iyi görünüyor. Aman dikkat edelim. Yanıltmasın sizleri. Ee, kırk yedi ve elli altı dirençleri var. Aşağıda otuz iki ve yirmi yedilere dikkat diyelim ve geçelim. Geçelim. Evet. Ee, evet. Performans da iyi görünüyor. Rey saçlar iyi görünüyor demiş e, hocam demiş. R Y G O geride kaldı ve bugün tavan oldu ama analize ihtiyaç var. Vallahi analize ihtiyaç var da.